Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Evet. Kolay kazanılmadı bu vatan. Her karışında ama her karışında hep acı, kan, cefa var. Mehmetçik. Onlar için ölüm ne ki? Şerbet içmek daha kolaydı. Hatta ölmeden önce kendi cenaze namazını kılmak. Bunu başka bir millette duymadım. Olur muydu? Olurdu elbette. Çanakkale'de sık sık. Kirte muhabereleri sırasında bölükler arka siperlerde hücum sıralarını beklemektedirler. Ön siperdekiler ileri fırlamış boğuşuyorlar. Yüzbaşı hücum için emir bekliyor. Bütün asker süngü takmış, tüfeğini sımsıkı kavramış, siperden fırlamak için hazır, sinirler gergin. Bütün dudaklar kıpır kıpır dualar okuyor. Kelime-i şehadet getiriyor. İleride boğuşma uzuyor. Yüzbaşı erlere sesleniyor. Evlatlarım, aslanlarım, biraz sonra Allah'ın huzuruna varacağız. Abdestsiz gitmeyelim. Hadi toprağa ellerimizi sürüp hep beraber teyemmüm edelim. Abdestler alınır. Bekleme devam etmektedir. Biraz sonra yüzbaşı, çocuklarım, sanıyorum biraz daha bekleyeceğiz. Önümüzde biraz daha zaman var. Az ötede arkadaşlarımız şehit oluyor. Biraz sonra biz de olacağız. Hadi vakit varken kendi cenaze namazımızı kendimiz kılalım. İşte kıble karşımızda. Arkadan Oflu Ali Çavuş bağırır. Er kişi niyetine. O gün yapılan hücumda kendi namazlarını kılan pek az kişi sağ kalabilmişti. Orada seslenilen er kişi onlardır ve onlar gerçek erdirler.
Çanakkale hikayeleri hiçbir zaman bitmez. Sanırım bunu 100 yıl sonra da tekrar anlatacağız. O insanlık hikayelerini. İşte bu şiddetli muharebeler sırasında ve siperlerin birbirine yaklaşık 10 metre kadar yakın olduğu, ölümün de bir o kadar kol gezdiği zifiri karanlık bir gece. Gündüz 8-10 saat kadar süren bir siper kazma işinden yorgun düşen askerler, bir taraftan da ölülerden çıkan tahammül edilemez kokularla dehşet verici bir hal. Gecenin nispeten sessiz bu saatinde Türk siperlerinden çıkan bir ses herkesi şaşırtıyor. Erzurumlu Mehmet'in içli sesiyle söylediği ve sevdiğine duyduğu hasretini ortaya koyan bu türkünün mısraları.
Her ne kadar Anzak askerleri tarafından anlaşılmasa da yüreklere işleyen bir sesti bu. Gün doğar, çarpışmalar yine devam eder. Gecesinde yine aynı saatlerde bizim Erzurumlu Mehmet'in o yanık sesi. Artık her gece Anzak askerleri o sesi aynı saatte beklerler. Ama bir gün o ses kesilir. Anzak askerleri belki nöbeti değişmiştir, bir şey olmuştur diye ertesi geceyi beklerler. Fakat ses yine gelmez. Bunun üzerine her gün şarkılar söyleyen o güzel sese ne oldu anlamında İngilizce olarak bir kağıda yazarlar ve metal bir tütün kutusuna koyup Türk siperlerine fırlatırlar. Birkaç dakika sonra tütün kutusu Anzak siperlerine geri düşer. Kutuyu açarlar ve içinde o güzel sesin sahibini 3 gün önce vurdunuz yazılı notu görürler. Yani görünen o ki Anzak askerlerinin Erzurumlu Mehmet'in duygusunu, sızısını hissetmemeleri mümkün değildi. Onlar da muhakkak o namelerde kendilerine bir şeyler bulmuşlardı. Sonuçta hepsi de insandı.
Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşımı sil melul melul.
13 Mayıs 1915'te İstanbul'dan Arıburnu'na sevk edilen ikinci dümenin çoğunu o zaman İstanbul Lisesi öğrencilerinin de aralarında bulunduğu Darülfünunlu gönüllüler oluşturuyordu. Bu öğrencilerden yaklaşık 50-60 tanesi gönüllü olarak Çanakkale'ye, cepheye gitmek, orada savaşa katılmak, taarruza katılmak için başvuruda bulunuyor. Düşünün, bu çocuklar daha 14-15 yaşlarında, gencecik, hakikaten fidan bunlar. Giden gönüllü gençler Orada lise öğrencilerine bir sarı kurdela, tıbbiyelilere de bir beyaz kurdela bağlanıyor. Ve onlara şu komut geliyor, emrediliyor. Diyor ki düşmanın saldırılarına hedef olmamak için bu kurdelaları çatışmalarda çıkarınız. Belleklerine kazılıyor bu. 18'i 19 Mayıs'a bağlayan gece bir taarruz emri veriliyor. Çocuklarımız, ordularımız taarruza geçiyorlar. Çok kanlı, çok sert, çok çetin bir çatışmaya giriyorlar. Anzaklara karşı yapılıyor bu çatışma. Anzakların makinalı tüfekleri ölüm kusuyor. Çok ağır kayıplar veriliyor. İşte çiçeklerimizin koparıldığı, çiçeklerimizin söndüğü gece o gece. Çocuklarımız şehit düşüyor orada. Anacıklarının yüreği düşüyor, gönlü düşüyor. Siperlerine gittiklerinde bu çocukların siperlerinde sarı kurdelalarını görüyorlar. Hepsi emre itaat etmiş, bırakmış, çatışmaya, taarruza kurdelasız katılmış, girmiş ve kurdelalar orada. Yalnız bakıyorlar, kurdelaların üstünde bir şeyler var. Dikkatle eğiliyorlar falan. Orada bir yazı var. Siyah kalemlerle çocuklar yazmış oraya. O yazının üstündeki mukaddes ibare şu: Vatan sağ olsun. İstanbul Lisesi. Kara haber tabii. Hani çabuk duyuluyor. Okula ulaşıyor haber. Bu genç çiçekler, genç fidanlar şehadete erdi. Saat 3.30. Gündüz. Yani öğlen 3.30. O günkü 3.30 saati bugün gittiğiniz İstanbul Lisesi'nde halen 3.30'da durmuştur. Sanki 3.30'da hayat durmuştur. O günden bugüne kadar o saat 3.30'un dışında bir zamanı göstermiyor.